Araba Muhabbeti'nden hepinize merhaba. Bugün Ahmet Armağan'la birlikte Kapadokya'dayız ve
Hemen şu arkamızda görünen yepyeni 2 serisi Active Tourer'ı kullanacağız. Bahadır, detayları anlatmak üzere seni kameranın önüne alıyorum. Ben de kameranın arkasına geçiyorum. Hızlı bir ilk sürüş incelemesi yapacağız. Evet Bahadır, yanımızda yepyeni bir otomobil var. BMW'nin MPV segmentindeki 2 serisi Active Tourer.
aslında Ahmet biliyorsun bu segment yavaş yavaş ölmeye başladı. SUV'lerin yükselişiyle birlikte MPV segmentindeki modeller oldukça azaldı ve bunlardan biri de 2 serisi Active Tourer. Zaten şöyle baktığımızda premium markalar arasında bir Mercedes'in B serisi modeli var bu segmentte yer alan, bir de 2 serisi Active Tourer. Bu otomobili ilk 2014-2015 yıllarında görmüştük. Hatta o dönem Grand Tourer adında 7 kişilik bir versiyonu da vardı. Ama artık günümüzde sadece Active Tourer olarak üretiliyor. Yani 7 kişilik Grand Tourer versiyonu olmayacak. Tabii birçok yenilik var modelde. Bunları sürüş sırasında da anlatacağız. Özellikle teknolojik olarak BMW için de birçok yenilik mevcut. Ama bence önce tasarımdan başlayalım. Çünkü tasarım da eski modele göre daha orantılı ve daha çekici görünüyor. Sen ne düşünüyorsun tasarımla ilgili?
Devasa bu ön panjurlar benim dikkatimi çok çekiyor Bahadır.
Hı.
Sekizgen bir tasarıma sahip. Yani o eski böbreğin dışına çıkmış, tamamen bir ön panjur haline gelmiş yepyeni bir yapıda. Tabii ki farların daha inceldiğini görüyorum.
Bu arada farlarda fark ettiğin gibi şuradaki L imzası var ki bunu ilk 5 serisi, makyajlı 5 serisinde görmüştük.
Evet.
Artık 2 serisi Active Tourer'da da bu imza kullanılıyor.
Genel olarak otomobilin tasarımına baktığımda atletik bir yapıda olduğunu görüyorum. Yani dikkati çeken detaylardan bir tanesi de, yanıma gel birlikte bakalım. Şöyle A sütunu çok düz bir şekilde iniyor.
Evet.
Omuz çizgisi atletik ve dinamik bir şekilde arkaya doğru devam ediyor Bahadır.
Evet, kapı kollarımız artık dışarıda değil. Gövdeyle aynı hizada ki bu da yine aerodinamik açıdan bu otomobili daha verimli hale getiriyor. Ama biraz öne gelmeni isteyeceğim Ahmet.
Biraz tabii akşamüstü saatleri gölgemiz düşüyor otomobilin üstüne ama detayları bu şekilde yansıtabiliyoruz.
Evet, ızgarada şöyle bir özellik var. Artık bu ön bölüm sürüş destek sistemlerinin sensörleri, radarları hepsi burada yer alıyor.
Evet.
Eskiden biliyorsun bu ızgara bu şekilde değildi. Tabii bir de burada aktif paneller var aerodinamik yapıyı iyileştirmek için. Bu da yine 2 serisi Active Tourer'ın bir yeniliği. Bunun dışında otomobilin boyutları bir önceki nesile çok benzer aslında. Yani birkaç santimlik farklar var uzunlukta ve yükseklikte ama
Şöyle tam yandan baktığımızda Bahadır.
dingil mesafesi aynı bu arada.
Evet, boyutlarda aslında genel olarak bir büyüme olduğunu bugün öğrendik.
Hı.
Yani hem otomobil eskiye göre daha geniş, hem daha uzun, hem daha yüksek. Tabii bu iç hacimde de çok ciddi farklılıklar getirmiş otomobile. Birazdan o detayları yansıtmaya çalışacağız.
Aslında şöyle bir durum var. Dingil mesafesi aynı olmasına rağmen otomobilin iç mekan hacmi iyileştirilmiş ki bunda da hem koltuklar sayesinde daha iyi bir diz mesafesi elde edilmiş, koltukların ayarlanması sayesinde, hem de artan yükseklikle birlikte baş mesafesi iyileşmiş.
Bahadır, birazdan otomobilin içine geçeceğiz ama onun öncesinde istersen arkaya da bir göz atalım, bagaja bakalım, sonra da arka koltuğu inceleyelim.
Tamam. Bu arada bir detayı atlamayalım Ahmet. Bu otomobil M paket, M Sport paketimiz.
Evet, şöyle hemen çamurlukta M logosunu sizlere göstereyim.
Evet. Yine ön tamponda da buradaki detaylar da Luxury Line versiyonundan daha farklı. Daha sportif görünüyor.
Evet, otomobil zaten gri rengiyle ve siyah detaylarıyla özellikle ön panjuru ve petek dokulu yapıyla beraber gerçekten de bu sportifliği yansıtıyor Bahadır.
Evet. 19 inçlik jantlar yani MPV segmentinde çok görmediğimiz bir boyut aslında.
Evet, çok kollu, yine siyah ve gümüşün birlikte kullanıldığı detaylarla bezenmiş.
Hı hı. Evet. Sürüşte bakacağız konforu ne kadar etkiliyor.
<laughs> Etkiliyor, göreceğiz.
Ama görüntü olarak çok sportif.
Evet, istersen şöyle arkaya doğru dönelim.
Hı hı. Arka tarafa baktığımızda buradaki bu L şeklindeki ışık imzası güncel BMW modellerindeki gibi. Yani 5 serisinde de böyle, yeni 3 serisinde de böyle. Bu yeni nesil BMW'lerde gördüğümüz bir stop tasarımı aslında. Tabii buraya baktığımızda yine M Sport olmasından kaynaklı bazı sportif detaylar görüyoruz. Tampon alt bölümündeki bu siyah bölüm ve difüzör görünümlü tampon altı gayet şık görünüyor. Ama bir de bir özellik var Ahmet. Bu otomobilde egzoz çıkışı yok gördüğün gibi. Tabii sportiflik sadece tamponla sınırlı değil. Üst tarafa baktığımızda buradaki bu spoiler de yine otomobili çok sportif gösteriyor. Ayrıca antende de bak enteresan bir form yakalanmış.
Evet, eskiden
Eskiden köpek balığı sırtı derdik, yüzgeci derdik ama burada daha böyle kibar görünen diyelim.
aynen şimdi. Bahadır, muhtemel ki bunlar tabii aerodinamik detayları daha aza indirgemek adına yapılmış özellikler.
Hı hı.
0.26 bu otomobilin sürtünme katsayısı ki bir MPV için gerçekten de iddialı bir rakam.
Evet.
Muhtemel ki antendeki değişim de bununla ilintili deyip bagajı açalım bakalım.
Bagaja bakalım.
Bize neler vaat edecek bagaj. Otomatik bir bagaj kapağı var. Burada benim çantam yer alıyor. <laughs> Çantayı alabiliriz Bahadır Bey. Çekim ekipmanlarımızın olduğu minik bir çantamız daha var. Onu da aldık.
Bagaj zeminin altında da yine bir bölmemiz bulunuyor.
Evet Bahadır, bagaja baktığımızda 400 litrenin üzerinde bir hacim var ki arka koltuklar katlandığında bu alan 1405 litreye kadar çıkıyor.
Evet, ayrıca ikinci sıradaki koltuklar da 13 santimetre ileri geri kaydırılabiliyor ki bu da yine bagaj hacmini arttırmaya yardımcı oluyor.
Çantamı bırakabilirsin.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Evet. Koltuklar katlandığında ayrıca düz bir zemin elde etmek de mümkün bagajda. Evet, bagajdan sonra şimdi bir de arka koltuğa bakalım. Çünkü MPV tarzı otomobillerde genelde arka koltuk önemli. Çünkü bu otomobilleri aileler kullanıyor arkadaşlar daha çok.
Evet Bahadır, arka koltuğu anlat bakalım.
Evet. Yani buradaki diz mesafesi gayet iyi. Yani bir karış neredeyse mesafe var. Koltukların sırtlık eğimi gayet rahat. Bunun dışında geniş bir cam tavanımız var. Açılabiliyor. Panoramik sunroofumuz var. Orta bölüme baktığımızda burada bir sadece havalandırma menfezlerine yer vermişler. Bir de 2 adet USB-C girişimiz var.
İki tane USB. Bahadır, tabii ki otomobilin aslında arka koltuklarının alameti farikası öne ve arkaya doğru hareket ediyor olması ve 13 santimlik bir mesafe.
Evet.
Az buz değil.
Evet ama şu an zaten en gerideyiz.
Hı hı.
Biraz da öne çektiğimizde 1.74 ve buradaki mesafe şu an tam sınırdayım.
Evet, senin boyun
Yani en öndeyken dizlerim bir 3-4 santim kalıyor. Biraz daha fazla bagaj hacmi istediğinizde buradaki mesafe daralıyor arkadaşlar. Ama tabii bu şekilde kullanım çok fazla olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Genelde ya şu seviyede ya da en geride kullanılacaktır. Bu da gayet tatminkar bir mesafe.
Tabii Bahadır, koltukların 40-20-40 Oranında da arkaya yatırıldığını söylemekte fayda var. Bu da fonksiyonelliği arttıran detaylardan biri. Tabii ki BMW 2 serisi Active Tourer'ın en önemli özelliklerinin başında da iç mekandaki değişim geliyor. İstersen sürüş kompartmanına geçelim. Hem sürüşünden bahsedelim hem de o detayları inceleyelim.
Evet. Hem 2 serisi için hem de BMW için birçok yenilik mevcut otomobilde.
Evet, birazdan geçiyoruz.
Sürüşte bahsedeceğiz bunlardan.
O zaman seni direksiyona alalım.
Hadi bakalım.
Haydi. Bahadır, BMW 2 serisi Active Tourer'ın içindeyiz. Gerçekten eski otomobille kıyasladığımda her şeyin yepyeni bir şekilde bizi karşıladığını görüyoruz. MPV'de neredeyse artık modeller görmemeye başladık. Çünkü bütün markalar B segmenti SUV'lere döndürdüler o MPV'leri. Bir Mercedes B serisi kaldı. Bir de şimdi 2022 yılında gelen yeni BMW 2 serisi Active Tourer. 400 bin adetlik satış rakamından yola çıkarak yeni 2 serisi Active Tourer'ı yaratmayı düşünmüş ki bu otomobillerin %90'ı Avrupa'da satılıyor. Muhtemel ki bundan sonra da öyle olacak.
Evet.
Eskiden bana daha ruhsuz geliyordu MPV'ler. Ama bugün bu otomobilin içinde tabii bolca teknoloji var. Çok daha fonksiyonel bir otomobil ama onun dışında dış tasarımı çok yenilikçi ve BMW'nin o yenilikçi tasarım çizgisinin adeta yansıması niteliğinde. Yani otomobil hem sportif hem atletik duruyor hem aynı zamanda fonksiyonel.
Sana katılıyorum Ahmet. Aynı zamanda BMW'nin en son teknolojilerinde bu otomobil bünyesinde barındırıyor. Burada gördüğümüz bu kavisli ekran içten yanmalı bir BMW'de ilk kez karşımıza çıkıyor.
Bu kavisli ekranı ilk aslında iX modelinde gördük.
Evet, evet. Ondan sonra i4'e geldi. Şimdi de 2 serisi Active Tourer'da karşımıza çıkıyor ama biraz daha farklı. Burada yine 12.3 inçlik bir dijital göstergemiz var ama multimedya sistemimiz, yani merkezi bilgi eğlence sistemimiz burada biraz daha küçük. Yani 10.7 inç. Bu da biliyorsun yine iX'te 14.9 inç gibi devasa bir boyuta sahipti. Ama içerik hemen hemen aynı.
Bu arada boydan boya koca bir ekran vardı Bahadır. Ama tabii bu otomobilin mimarisi ve boyutları itibariyle bu ekranda bence fazlasıyla yeterli olmuş.
Hı hı. Yeterli.
Genel olarak baktığımda tabii yepyeni bir tasarım dili karşımıza çıkıyor. Yani hatırlarsan geçmiş dönemdeki BMW modellerinin test sürüşlerini gerçekleştirirken artık bu otomobillerin içi değişsin, sıkıldık, hep aynı, hep aynı geliyor. Bununla ilgili yorum yapıyorduk ki bugün 2 serisi Active Tourer'da yepyeni bir konsol bizi karşılıyor. Benim en çok dikkatimi çeken şey özellikle şu bölüm oldu.
Hı hı.
Çünkü burada artık iDrive'ın o yuvarlak tuşunun kaldırıldığını görüyorum. Bir takım düğmelerle bu işlem görülmüş. Yine bir vites kolu yok. Küçük bir vites seçici yer verilmiş. Bahadır, otomobilin fonksiyonel kimliğine atıfta bulunarak kolçağın altında da koca bir saklama alanı yerleştirilmiş. 2 adet de burada bardaklığımız var.
Evet, buradaki bölüm aslında bana biraz iX'i hatırlattı. Yani biliyorsun iX'te de böyle bir panel vardı.
Doğru.
Orada biraz daha farklı cam kumandalar vardı. Daha böyle çekici bir tasarım vardı ama janjanlı gözüküyordu.
Janjanlı böyle daha lüks görünen.
Bir de Ahmet, bu otomobilde havalandırma ızgaraları çok enteresan. Normalde biliyorsun markalar bu havalandırma ızgaralarını artık gizlemeye çalışıyorlar.
Doğru.
iX'te de bu şekildeydi. Konsola çok güzel bir şekilde entegre edilmişti ve çok fazla belli olmuyordu. Buradaysa Direkt böyle insana ben buradayım diyen havalandırma ızgaraları var. Hatta senin önündekiler çok fazla yani düşününce.
Evet. Vallahi çok fazla. Yazın klimayı açtığımda bunlar çarpabilir diye düşünüyorum.
<laughs>
Ama onun dışında burada yani konsoldaki benim dikkatimi çeken en önemli detay Bahadır, konsolun camla arasında olan mesafe. Yani camla sürücü ve yolcunun mesafesi oldukça fazla.
Evet. Ya zaten bu biraz MPV kimliği aslında düşününce.
Evet, doğru.
Tabii Ahmet, aslında bu tasarım içerideki ferahlık hissiyatını arttırıyor. Tabii ferahlıkla birlikte otomobilde ergonomik açıdan da bazı geliştirmeler yapılmış. Mesela buradaki ekran sürücüye doğru biraz daha yaklaştırılmış. Ve yani sürücünün dokunmatik ekranı daha kolay kontrol etmesi sağlanmış.
Hı hı.
Tabii sadece dokunmatik olarak değil, sesli komut özelliği de var bu otomobilde. Öyle bir teknoloji de gelmiş.
Hı hı.
Yani aslında yeni nesil birçok teknolojiyi BMW bu otomobile adapte etmiş.
Bahadır, tabii birçok otomobilde kablosuz şarjla karşılaşıyoruz ama genel olarak orta konsolda yatay olarak telefonu koyduğumuz bir alan oluşturuluyor.
Hı hı.
Telefon orada şarj oluyor. Burada yine çok fonksiyonel bir özelliğe gidilmiş. Bir defa telefonu dikey olarak şarj ediyorsunuz. Ayrıca bir aparatla birlikte telefonun orada sabit durması sağlanmış. Yani hep arabaya bindiğimizde navigasyon çalıştırıp telefonu koyacak bir yer ararız ya, ya da birçok kişi tabii mıknatıslı bir takım aparatlar kullanıyor.
Evet.
Burada BMW mühendisleri bu durumu ortadan kaldırarak çok fonksiyonel bir alan yaratmışlar ki bence gerçekten de çok kullanışlı.
Dışarıda da bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bu otomobil M Sport paketine sahip ve tabii bazı sportif detaylar getiriyor. Mesela direksiyonumuz burada çok sportif ve böyle etli etli gayet ele iyi oturan bir direksiyonumuz var.
Özellikle şu aşağı tarafa doğru inen delikli yapıyı bir BMW modelinde ilk kez görüyorum. Gerçekten de çok farklı duruyor. Yani MPV kimliğiyle kıyasladığında neredeyse bir kupede kullanılabilecek bir direksiyon simidi.
Evet, tabii burada ayrıca vites kulakçıklarımız da var ki bu normalde Luxury Line versiyonunda yok.
Hı hı. Evet.
Bu modelde geliyor, yani M Sport versiyonunda geliyor. Tasarımları da çok güzel. Daha önce herhangi bir BMW modelinde böyle bir tasarım görmedim ben bu otomobile özgü gibi.
Tabii ki burada dikkati çeken başka bir detay da ve benim gerçekten çok beğendiğim sportif koltuklar.
Hı hı.
Normalde M Sport donanımında da bir sportif koltuklar geliyor ama bizim bugünkü kullandığımız otomobilde opsiyonel ekstra bir sportif koltuk var. Ki sürücüyü gerçekten de çok iyi sarıyor.
Çok iyi sarıyor. Yan destekler çok iyi.
Yapısı görsel olarak da nefis. Tabii ayarlar da aynı şekilde. Sürücü tarafında elektrikli ve hafızalı olarak tercih edilebiliyor. Diğer tarafta, yani benim bulunduğum yolcu tarafında ise yine manuel olarak ayarlanıyor. Bahadır, tabii kabinde birçok yenilikten bahsettik, teknolojik gelişmelerden bahsettik ki bence 2 serisi Active Tourer'ın en öne çıkan özellikleri kabindeki teknolojileri. Ama tabii bununla da sınırlı değil çünkü bugün elektriğe adım atan mild hibrit teknolojisine sahip bir otomobille birlikteyiz.
Hı hı.
Altyapıya baktığımızda aslında UKL1, X1 ve X2'de aynı altyapı kullanılıyordu. Ama BMW elektrifikasyona adım atmak adına bu altyapıyı FAR adı verilen yeni bir güncellemeyle birlikte elektrikli altyapıya uygun hale getirmiş. 2 serisi Active Tourer'da da bu altyapı kullanılıyor.
Evet, şu an arkadaşlar Elektriklenmiş olarak sadece 48 volt mild hibrit versiyonu, yani hafif hibrit versiyonu var. Ama otomobilin bu yıl içerisinde plug-in hibrit versiyonları da Avrupa'da satışa çıkacak. Tabii bunlar ülkemize gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Çünkü silindir hacimleri maalesef bizim vergi sistemimize çok uymuyor. Şu an içinde de bulunduğumuz otomobil bize en uygun model.
Bahadır, ülkemizde tek motor seçeneğiyle şu an geliyor 2 serisi Active Tourer 220i 1.5 litrelik 3 silindirli makine. Aslında bu makineyi tanıyoruz.
Evet.
Nereden tanıyoruz? Biraz önce saydığımız X1, X2, hatta 4 serisi Gran Coupe, hatta mini serileri çokça aşina olduğumuz bir model. 136 ve 140 beygir olarak karşımıza çıkmıştı. Ama bugünkü mild hibrit desteğiyle birlikte tam 170 beygir güç üretiyor.
Evet. Aslında içten yanmalı motor 156 beygir gücünde. Torku da 240 Nm. Ama hafif hibrit desteğiyle birlikte güç 170 beygire çıkıyor. Yani orada hafif hibritin 19 beygirlik bir desteği var. Beygir gücünde bir desteği var.
Evet.
Ve 55 Nm tork desteği var. Ve bunlarla birlikte kombine olarak 170 beygir ve 280 Nm değerlerine ulaşılıyor.
Bahadır, biraz daha teknik detaya girersek tabii ki şanzımana entegre olan bir elektrik motoru var ki otomobilin özellikle hızlanmalarında, yavaşlamada ve ani kalkışlarda ya da kickdown yaptığınızda bu elektrik motoru anlık olarak içten yanmalı motora büyük bir destek sağlıyor.
Evet.
Bu da otomobilin performansına ciddi bir şekilde hissediliyor.
Tabii bu elektrik motoru sayesinde ayrıca otomobil start stop sistemi de daha verimli hale getirilmiş. Artık otomobil tam durmadan devreye giriyor ve motor kapanıyor. Gaza tekrar basıldığında gaz pedalına motor tekrar devreye giriyor. Tabii en önemli artısı da bu süzülme fonksiyonu, yani yelkenleme fonksiyonu deniyor.
Yelkenleme.
Yani ayağınızı gaz pedalından çektiğiniz zaman içten yanmalı motor kapanıyor ve otomobil süzülerek yol alıyor. Böylece emisyonlar, tüketim düşüyor.
Bahadır, tabii sürüş modları her zamanki gibi BMW'de konumlandırılmış ama artık My Modes düğmesiyle birlikte bu karşımıza çıkıyor. My Modes'a bastığımda Personal, Sport ve Efficiency olarak 3 farklı sürüş modu var. Sport'a aldığımızda tabii ki her zamanki gibi gaz pedalındaki hissiyat değişti, direksiyon sertleşti.
Gaz pedalı daha hassas hale geliyor.
ESP modu da daha sportif, daha eğlenceli bir sürüşe imkan verir hale geliyor. Tekrar My Modes'a girdiğimde yine aynı şekilde sürüş modlarına giriyorum. Efficiency modunda da en verimli sürüş sağlamak adına size ayarlar bu şekilde sunuluyor diyoruz ve
Şanzımandan da bahsetmemiz gerekiyor bence bu noktada.
evet, 7 kademeli bir şanzıman var, Steptronic.
Çünkü evet ve çift kavramalı bir şanzıman. Bu da yine BMW model gamında ilk defa 2 serisi Active Tourer'da kullanılan bir şanzıman. Yani yeni nesil bir şanzıman. İlerleyen dönemlerde 1 serisine de X1'e de gelecektir bu şanzıman. Hatta ben 48 volt hafif hibrit sistemi için aynı şeyi düşünüyorum. Yani ileride 1 serisinde de göreceğiz bence bu sistemi. X1'de de göreceğiz. Yani öyle düşünüyorum.
Bahadır, tabii BMW deyince akla ilk gelen şey sürüş dinamikleri oluyor. Hem süspansiyon tepkileri hem de direksiyon hissiyatı her zaman bir adım önde olmayı başardı BMW'nin her segmentindeki modelde. 2 serisi Active Tourer'da da bunun çok ön planda olduğu söyleniyor. Sen otomobili kullanıyorsun. Hissiyatla ilgili bize biraz bilgi ver.
Açıkçası Ahmet, biraz yüksekte oturuyoruz. Yani sürüş pozisyonu biraz yüksek bu otomobilin. Buna rağmen sportif bir hissiyatı var. Yani MPV segmenti gibi otomobil için sportif bir hissiyatı var ki zaten bu M Sport direksiyon sayesinde bu hissiyatı çok iyi alıyoruz. Sport'u aldığımızda
Sport moduna geldik. Etkinleştir diyoruz.
evet, yani zaten onun gaz tepkisini direkt hissediyoruz. Direksiyon hissiyatı bayağı bir serisi gibi aslında.
Doğru.
Yani çok bir MPV hissiyatı yok.
Zaten yan tarafta oturuyor olsam da otomobilin o sıkı şasisini hissediyorum ben. Yani virajlara giriş çıkışlarda otomobil gerçekten de rigid tepkiler ortaya koyuyor. M Sport'a özgü olarak Bahadır, geçmişte biliyorsun otomobiller 10 mm düşüyordu. Yani M Sport dediğinizde sert süspansiyonlarla birlikte 10 mm aşağıya düşüyordu. 2 serisi Active Tourer'da bu fark 15 mm'ye çıkmış.
Evet. Tabii otomobilin viraj kabiliyeti de gayet iyi. Özellikle bu M Sport'la gelen süspansiyon sayesinde dinamik ve sportif ruha sahip bir MPV yaratılmış. Tabii Luxury Line versiyonunu kullanmadık. O otomobilin tepkilerini bilmiyoruz ama M Sport versiyon MPV segmentine farklı bir tat getirmiş aslında.
Aslında Bahadır, fotoğrafa baktığımızda bugün elimizde duran MPV geçmiş MPV'lerle kıyasladığımızda çok farklı bir noktada.
Evet.
MPV fonksiyonelliği cepte. O okey. Ama günümüz teknolojilerinin hepsi bu otomobilde en ileri seviyede konumlandırılmış.
Evet Ahmet, bu noktada güvenlik teknolojileri ön plana çıkıyor aslında. Çünkü bu otomobil BMW'nin adaptif hız sabitleme sistemini standart olarak sunduğu ilk kompakt modeli. Ayrıca tabii yine park asistanı gibi özellikler de var ki bunlar da yine 2 serisi Active Tourer'ın artık güvenlik sistemleri ve sürüş destek asistanları açısından daha cömert olduğu anlamına geliyor.
Bahadır, BMW'nin yeni teknoloji aktif ve pasif güvenlik sistemlerinin hemen hepsini artık bu otomobilde alabiliyorsunuz. Ama tabii birçoğu opsiyonel olarak sunuluyor. Yine opsiyon listesinde en azından tercih edebiliyor olmak bile bence gerçekten de bu otomobilin hangi seviyeye ulaştığının bir göstergesi. Tabii ki Bahadır, merak edilen konulardan bir tanesi de fiyatlar. Bugün Mart ayının neredeyse son günleri. Giriş seviyesindeki Luxury Line fiyatı 950.000 TL. Ama içinde bulunduğumuz M Sport donanıma sahip bir 2 serisi Active Tourer isterseniz bu da 997.000 TL'lik bir fiyat etiketine sahip oluyor. Yine söylediğimiz gibi sadece 220i modeli olan tek motor seçeneğiyle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün Kapadokya'daydık. BMW 2 serisi Active Tourer'ın ve aynı zamanda BMW i4'ün ilk sürüş izlenimlerini gerçekleştirdik. Sizlere dilimizin döndüğünce aktarmaya çalıştık. Önümüzdeki günlerde bu otomobillerin daha detaylı test sürüşleriyle tekrar karşılaşmak ümidiyle bugünlük size Kapadokya'dan veda ediyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de size veda etmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olursanız, yorum yaparsanız ve eğer anlattıklarımız sizi tatmin ettiyse bu videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.